Peşimizde Olma kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mert. Bugün sizinle beraber GTA 5'te saçma sapan hareketlerin birinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde arkadaşlar sizinle bir araba satın alacağız ve araba modifiye edeceğiz. Ya ben şimdi bak doğruyu söyleyeyim, GTA 5'i PlayStation Cafe'den başka hiçbir yerde oynamadım. Gerçekten oynamadım. Yani nasıl araba satın alınır, nasıl garaj alınır, nasıl... O ne la? Nasıl araba oğlum bu? Böyle bir aşağı atlayabilirsek. Patlamaz inşallah. Valla bilmiyorum. Sizinle beraber öğreneceğim.
Damn.
Herkes çekti GTA 5'i ve ben çekmedim diye bir şey olamaz. Yani herkes çekti diye benim çekmem gerekmiyor.
Fuck.
Ben de çekerim. Kanal benim, video benim, oyun benim, bilgisayar benim. Allah Allah. Aman. Allah'ım. Bir de arkadaşlar biz GTA 5'te online olmasa da challenge'lar yapmaya başlayacağız Mertcan'la. Mesela ters yönde kaç saniye girebilirsin gibi.
You know what?
Ya da 60 kişiye nasıl saldırabilirsin gibi.
Fuck this.
Yaparım şekilde. Ben buradan şehre inmek istiyorum ama öyle zor olacak gibi.
Bullshit.
Taksi mi çağıralım buraya? Hu bebeğim. Bu nasıl bir la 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 la. Oğlum çok şeyler eğlencesiz burada. Hiç sıkıcı yani burada atlamak. Ya ben şehre gitmek istiyorum bir an önce ya. Atla öldür beni.
Ah! Oh! Ah!
Nasıl silahlara bakıyorduk?
Ah, something don't feel too good.
Ha buldum. Şimdi ha. Bunu nasıl patlatıyoruz?
Nasıl attın? Sol klik sanırım.
İşte bu. Heh, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi telefonumuzu bir çıkartalım. İnternete bir girelim.
Yaz.
<laughs> Roket <laughs> yazayım mı lan? Hiçbir şey çıkmadı. Tamam, cıvıtmıyoruz. <laughs> Legendary Motorsport'a gidelim arkadaşlar. Bakalım ne arabalarımız var. Çökette klasik falan filan var. Bize böyle Zentorno falan lazım. Var mı Zentorno? Turismo var. Zentorno. Ama Turismo'yu herkes modifiye etti la. Değil mi? Şöyle bir Carbon RS alalım bir tane.
Ah, okay, okay.
Aa okey okey girdi, sorun yok diyor. Bakalım.
Adder en sevdiğim araba da nasıl alacağız bunu? Siyah. Mavi. Hangi rengini alayım bunu? Mor mu? Git şuradan ya. Bir tane Turismo R alayım. O kırmızı rengi güzelmiş. Aa. Yer kalmadı şeyde garajda. La tamam. Şimdi garajımız nerede bizim? Helipad. Towing falan filan. Şu mu? Bizim eve yakın olması lazım. Şu. Aynen. Şimdi buraya nasıl gidebiliriz? Helikopter mi? Ne helikopter oğlum? Taksi çağıracağım lan. Ya bir sigaram var mı? Bir sigara.
Hey, I need a cab.
Not a problem. A driver's on the way.
All right, thanks.
Bitter Sweet diye bir telefon kullanıyoruz. Bakalım nasıl bir araç modifiye edeceğiz? Ortaya nasıl bir araç çıkaracağım? Hiç yani hayatımda ilk defa oynuyorum. Şey yapmayın. Görgüsüz demeyin bana. Bir kere mi başladık? Hadi bakalım.
So where do you want to go?
Aynen waypoint'i.
Davis.
Çabuk götür. Çabuk, hızlı hızlı. Al parası da senin olsun. Öh. Ay anam anam. Arkadaşlar birkaç gündür video gelmiyordu. Kusura bakmayın o yüzden. Bilgisayarda birkaç sorun vardı. Windows 10 beni çok kastırdı. Biz buradan garaj şurada. Windows 10 biraz sıkıntı yaptı. GTA'yı falan yükleyemedim. O yüzden şimdi Windows 7'ye geçtim. Dün gece. Videolar tam gaz devam edecek. Merak etmeyin yani. Gelmiş. Zentorno varmış lan bizde. Carbon RS hangisi? Şu mu şu mu? O Zentorno var. Allah Allah. Bu Zentorno. Şu da Zentorno değil mi? Elegy Space Talker. Nerede benim arabalarım? O Pega Carbon RS bu. Neyse bir tane Zentorno yapalım o zaman arkadaşlar. Diğer arabalar da gelir. Umarım. Gelirse yaparız bir şekil. Çabuk çık. Hızlı çık. Biraz hızlı çık. Oo, ne yaptın lan? Aman kodum.
Man, you suck.
Silah yok mu silah? Oo. Çeteye bulaştık, kaç. Hiç uğraşamam. Şurada ev mi var? Garaj mı var?
Çok iyi girdi orada. Hemen bir modifiyeci. Nerede, nerede, nerede? Biz oraya doğru yollanırken araba sürüş dinamikleri çok güzel ya. Şu da olmasa.
This shit.
Harita bile kafayı yedi anasını satayım, hop.
This don't make no fucking sense.
Arkadaşlar acemiyim, kusura bakmayın ya. Yani görüntü kirliliği veriyorum size. Oraya buraya çarp et. Bilmiyorum oyunu ben.
Crap.
<laughs> Ya merdivenden çıkması lazımdı arabanın. Çok gerçekçi yapmışlar, olmaz böyle. GTA dedi uçmalı
Saçmalı bir şey olur. Pardon abla. Gidin ya. Bir dahaki bölümde arkadaşlar hileleri deneyeceğiz. Diğer bölümlerde de bakalım mod yükleyebilirsek mod yaparız. Hop. Gidelim. Bir de haritayı ezberlemem lazım. İyi yaşa kardeş. Hop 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 hop. Şimdi bakalım. Arabamıza ne gibi şeyler takabileceğiz. Hop. Bir tamir edelim. Tamir 454 dolar. İyiymiş. En şeylerini takıyorum arkadaşlar. En pahalılarını. Oh olmadı ama o. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Arabanın renginden sonra bakalım. Krom mu? Bu ne ya? Biraz çirkin oldu. Metal. Oo, metal gri. İyi gibi. Altın da güzelmiş lan. Altın iyiymiş, altın rengi. Nasıl oldu Mert? Emin misin? Yoksa başka renklere mi bak? Turuncu bakalım. Turuncu. Oo, kırmızı da güzel. Nasıl satayım? Hayvan gibi gülüyorlar ya. Turuncu oldu lan. Turuncu oldu. Adam biliyor, işi biliyor ya. İşi bilip iş yapıyor. Bu da mat olsun o zaman. Turuncu siyah mı yapalım? Turuncu farklı renk. Turuncu beyaz aga, ne yeşil ya. Öyle öyle. Güzel. Ha of, spoiler'a bak. Şöyle dur bakayım. Şundan var, beyazından. Bir de şundan var. Bence şu derim yani. Biraz abartıya kaçalım. Hiç sevmem böyle abartı modifiye ama. Diamond falan filan. Cheta. Dash VIP. Carbon Inferno. Shadow Mado. Şu yandan duruşuna bakacağız. Aslında karbonlar güzel oluyor. Renkleri de biraz hoşuma gitmedi gibi. Bu. Ya da bir de spora bakalım şöyle. Yakışmadı. Şu yakışmadı. Bu yakışmadı. Yakışmıyor arabaya, jant yakışmıyor.
Cosmo. Oo, Dash VIP. Ben ondan. Oğlum bunlar ne lan? Siz nasıl jantlarsınız oğlum? Merhaba. Tanışabilir miyiz? Bundan alayım o zaman. Tuner'a bakalım bir de. Kapat kapat, Allah kahretsin. Well color diyor. Beyaz olursa tatlı olur. Aksesuar özel kurşun geçirmez. Bir de Patriot renkli şey olsun. Simsiyah olsun camlar. Hadi bakalım. Bu bölümde Zentorno modifiye ediyoruz arkadaşlar. Diğer bölümlerde önerileriniz varsa, merak ettikleriniz varsa yorum olarak yazın. Araba sıfıra kalkmıyor. Ne koysam çat. Ama uçmadı. Neyse, araba kirletmeyelim bak. Hop. Lütfen lütfen önüme durmayın. Bak acemiyim zaten. Lan lan lan. Şerefsiz. Önüme kırmayın dedik, önüme kırıyorlar ya. Allah Allah ya. Bas bakayım, bas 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 bas. Nerede gidiyormuş bu araba? Çok merak ettim. Bir de kıyafetçiye gidelim. Böyle takım elbiseyle gezemem ben. Eşofman falan var. Dur birazdan geleceğiz oraya. Hadi bakalım. Bas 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 bas. Konuşacak bir şey de bulamıyorum arkadaşlar. Çünkü beni oyun mest ediyor zaten. Tat tat tat. Bakalım. Bak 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 bakalım ne ya. Bir an kelimeyi söyleyip duruyorum.
Man, screw this.
Yapamadık. <laughs> İnternette yapanlar var öyle. Evet, çok da zor değil aslında. Şu iki tuşu kullanarak arabanın önünü falan kaldırıyor. Yalnız pembe de yakıştı ha turuncunun altına. Gerçi farkında olmadan iyi şey yaptım. Bizden de bu kadar yani. Biz bu kadar yapabiliyoruz. Arkadaşlar önerileriniz varsa şunu yap şunu yap diyorsanız yorum olarak yazabilirsiniz. Yorumlar her zaman halka açıktır. <laughs> Takla adam. Lan! Neyse. Kolay gelsin. Evet. Araba nasıl? Güzel mi? Bir görgüsüzlük yapalım hadi. Fotoğraf çekmek 5 lira. <laughs> Hadi. Var mı kabul eden?
Hola, chula. Te ves rica. Déjame cogerte.
Şu muydu? Hiç hatırlamıyorum yani. Yine kafam dağılmış. <laughs> Geri zekalı ya.
Me quiero coger a más viejas.
Çektiği fotoğrafa bak.
If you say so.
Tamam kapat. Bin arabaya.
Hey, mamacita.
İmam mı? İmam Afitta.
Would you come on?
Yalnız çok tatlı duruyor araba. Döneyim etrafını yine. Ot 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 ot.
Man, I'm sorry, fool.
Ben kaçar. Kaçamadım. Hemen kaçar. Bir de FPS'ten sürelim biraz. Çok merak ediyorum nasıl oluyor diye. İbreler falan çalışıyor lan. Hayret. Lan oğlum niye süremiyorum lan FPS'ten? Acemiyiz o kadar değiliz yani. Enerjimiz var. Tamam lan. La oğlum niye süremiyorum lan? Harbi süremiyorum ben. Aa! What the fuck? Güzel güzel. Araba ters yapmıyor ki. Oyun güzel. Yapmışlar adamlar. <laughs> Kaç yıl oldu? 2 yıl oldu. 2 yılda anca bilgisayar topla. Korsan crack'ini bekle. <laughs> Öyle yani.
Yapabildiğim kadar yapmaya çalışacağım ben de. Öğreniriz ya, belki yaparız. Şuradan bir çıkabilirsem. Kaç dakika oldu hiç umurumda değil. Yeter ki oyun olsun, video olsun. Lan! O zaman arkadaşlar çok vakit kaybetmeyelim o zaman. Bir arabadan modifiye edelim ya. Garajımıza gidelim bir an önce. Nerede garaj? Şurada mı? Başka garajımız var mı diye bakıyorum. Grove Street bir tane var zaten. Kaç? Ha, 1.9 mil, tamam gideriz. Şöyle hemen yapıştırırsak buradan herhalde. Anam çok korktum oraya. Hadi basarız gideriz. 1 mil nedir ki? Araba sonu kökledi. Şurada olmasa benim gibi acemiler ne kullanacak? Gözüm acı girdi. Gözüm acı girdi ne ya? Gözüm ağrı girdi arkadaşlar. Benim polen alerjim var ya. Çok kötü şey yapıyor. O yüzden hop. Göremedim yine. Kolay gelsin abi. Küfretme. Dışarıda dur sen. Hadi bakalım. Acıdı lan. Gözüm acıyor. Hadi ya. Gelmedi mi arabalarımız ya? O zaman bir tane motor şey yapar gideriz. Space Docker ne ya? Space Docker ne demek? Bu ne ya? Space Docker'a bak. Ya git Allah'ını seversen git ya. At bu arabayı çöpe at. Ver benim Zentorno'mu. O zaman bir tane Carbon RS motor modifiye edelim arkadaşlar. Bakalım o nasıl tatlı oluyormuş.
Hadi bakalım. Hemen işaretleyelim haritada. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Size içerik üretmeye çalışıyorum çünkü. Şuraya koymaları çok garip olmuş o ön kaldırma tuşunu.
Sayın yolcularımız,
Allah bela. <laughs> Semi abi.
hareket saatimiz 16.00'dır. Değerli eşyalarınızı araçtan alırız.
Troll müsün sen ya? <laughs> Allah'ım ya. Ulan Semi abi.
Buyurun.
Troll müsün? Niye trollüyorsun?
Troll.
Trrr, çapır gibi ses çıkarma. <laughs> Crafting table yapmayak ya, yeter bence.
Neyse.
FPS mod. FPS ne? FPS mod. FPS diyenlere dalasım geliyor ya.
Turizmde bizi seçtiğiniz için teşekkür ederiz.
<laughs> Senin gibi muavinim ben.
Allah razı olsun.
Abi lan! Pardon dedik. Ağzını aç tutma.
<laughs> Bir insan o kolunu çarparak nasıl ölebilir orada ya? Olamaz böyle bir şey. Ya tamam git ya. Mekaniği arasak getirir mi ki motoru?
Mert.
Efendim.
Diş mevzusu.
Sus, ebeni var ya.
Ulan dün sabah
Video bitsin, Skype kapatacağım, bir daha aramayacağım seni.
4'e kadar kardeşim güldük.
Bana çarptın, dur bence.
4'e kadar güldük ya.
Ya tamam. Neyse arkadaşlar, motoru modifiye etmek nasip değilmiş. Salak gibi çarpışarak öldük. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, <laughs> like atmayı, görüşlerinizi yorum olarak bildirmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Bye bye.